Hani bazı anlar vardır, kelimeler kıyafetsiz kalır. Şöyle ki YouTube Türkiye 2017'ye hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Berkay ve bugün sizler... Ama bilmemek ayıp değil, oynamamak ayıp. Bu sözü g***den uydurmuş olabilir. Neden uyduruyorsun söyle bize.
Canım istedi.
Resmen g***le konuşuyorum ya. Çok mu yalnızım? <laughs> Terimiz var. Herkesin çoluğu var, çocuğu var.
Çocuğumuz var, çocuğumuz var.
Ben bir bebeğim. Farkındayım. Bu arada bu nasıl mikrofon diyorsanız haklısınız. Benim pop filtrem yamuldu. Normalde böyle normal duruyordu. Yamuldu mamuldu, böyle durmuyor artık. Ben de geçici önlem olarak çorap taktım. Gerçekten çok bunaldım. Hanım bir yerden, çocuk bir yerden. Bizim çocuk okuldan geliyor. Ben de diyorum tabii geldi yine tipiniz. Şimdi sizden hayatınızdaki ilk görevi hatırlamanızı istiyorum. Eğer hatırlamadıysanız buyurun şöyle yatağa uzanın.